Evet sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım dört on Mart arasında sevgili terazileri neler bekliyor? üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili teraziler için. Oo, sevgili teraziler, denge kartı çıktı. Yani sevgili teraziler, bu dönem hakikaten her şeyin böyle güzel olacağı, e, balanslı bir şekilde hayatınızın devam edeceği, bir takım şeylerin yavaş yavaş artık yerine oturacağı, güzel olmaya başlayacağı bir dönemi sembolize eder. Optimistik olacağınız bir dönemi sembolize eder. E, ileri görüşünüzün e, gayet net olacağı bir dönemi sembolize eder. E, yavaş yavaş iyiye dönüşü ve sakinliği sembolize eder. Ve aynı zamanda da sağlığa kavuşmayı, eğer yani bir rahatsızlığınız varsa bu rahatsızlığınızın da e, yavaş yavaş iyiye dönmeye başladığını sembolize eder. Hadi in bakalım ikinci kartımız sevgili teraziler için. Asılan adam sevgili teraziler. İkinci güçlü arkan. Direkt. Şaka mı? Asılan adam nedir? Yavaş karttır. E, olaylara başka açıdan bakacağınız bir dönemi sembolize eder. Fakat bu dönem e, ayrıyetten meditasyon, vücudunuzu rahatlatıcı bir takım şeylerle e, uğraşabileceğinizi sembolize eder bu dönemde. Aynı zamanda ilişkide pembe gözlüğü bir takım şeyleri görmezden gelebileceğinizi sembolize eder bu dönemde. Başka ne diyebiliriz? Aa, bekleme kartıdır. Yani bir şeyi yaparsınız ve bunun sonucunu beklersiniz. Bekleme kartıdır. E, fakat e, nasıl diyeyim? Yani dengeyle karşılaştırdığımız zaman da yavaş yavaş bir takım şeylerin artık rayına oturacağını ve güzelleşeceğini hayatınızda sembolize eder sevgili teraziler için. Bu kart ekstradan sanat ve müzikle uğraşan arkadaşlar için de iyi bir karttır aslında. Bu dönem yaratıcılığınızın çok iyi olacağı, çünkü her şeye başka açılardan, yeni açılardan bakacağınızı ve o yüzden de e, çok güzel şeyler hayata getirebileceğinizi, geçirebileceğinizi sembolize eder. Ve bu kartın bir negatifi de der ki bu dönem kendine bir günah keçisi seçebilirsin sevgili terazi. Aa bak bu senin yüzünden olmadı, benim hayatım bu yüzden böyle, senin yüzünden böyle vesaire. Der ki bunları yani hayatında bir günah keçisi seçmeden önce kendine karşı bir dürüst ol, bir otur, bir sorgula bakalım hayatı. Ona göre eğer gerçekten seçilmesi gerekiyorsa e, o kişiyle konuşabilirsin. Fakat direkt insanlara atıfta bulunma, çünkü sevdiğin insanların da kalbini kırabilirsin der bu dönemde. Hadi bakalım.
Son kartımız sevgili teraziler için kılıçların onlusu. Yani ne der? Ee, yani mutluluk kartıdır ve der ki artık sevgili terazi, dreams come true. Yani dileklerin gerçek oldu. İç mutluluğunuzun aa, dolu dolu olacağı bir takım şeyleri, düşüncelerinizi, düşündüğünüz şeyleri artık sonuca bağlayacağınızı, yani bu iş konusunda sonuca bağlama olur, e, ilişki konusunda çok uzun bir ilişkiniz vardır ve bunu sonuca bağlarsınız. E, mutlu aileyi sembolize eder çünkü aynı zamanda bu kart. E, yeni ses, yeni sosyal çevre, yeni bir sosyal çevreye giriş yapacağınızı, e, doğru insanı bulabileceğinizi eğer tekseniz bu dönemde bunu sembolize eder ve eğer işiniz yoksa ve yeni bir işe girecekseniz, henüz başlamamadıysanız bu işle alakalı size bir spoiler verir aslında. Der ki bu iş yerinde aile gibi çalışacağın bir ortamı sembolize eder der bu kart. Ve işinizden gerçek anlamda memnun olacağınızı sembolize eder. Evet sevgili teraziler, sizler için dört on Mart arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Mart ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Yeni haberlerden de, e, yeni m, yüklemelerimden de haberdar olabilmek için ç-, e, bildirimleri açık konuma çanı, her seferinde çan geliyor aklıma. Bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmayın. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.